Ee, biliyorsunuz bu çok büyük bir ihale. Gerçekten yıllardır üzerine konuşuluyor idi. Milyarlarca liralık dev bir proje sonunda yurdumuza hayırlı inşallah olacak. Ee, hemen zaten benim yanımda ihale dosyası da, imzaları şimdi alacağız. Sayın Bakan Bey ve Sayın İşveren Beyefendiden. Efendim buyurun. Buyurunuz efendim. Alkış, alkış, alkış istiyoruz. Alkış istiyoruz. Çok uğraşıldı bu ihale için gerçekten.
İş kazası oldu. Kaza oldu. İş kazası oldu.
İş kazası mı oldu? Hay Allah. Tabii ki böyle bir talihsizlik tam şu anda gerçekleşmesi gerçekten çok büyük bir talihsizlik oldu. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz gerçekten. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Sayın Bakan, efendim siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Takdiri ilahi tecelli etmiştir. Allah'tan gelene baş kaldırmak, isyan etmek olmaz. Bu işin fıtratında zaten bu var. Kederde olanı biz de, kaderde olanı biz değiştiremeyiz. Herkes kendi başına gelene rıza göstermeli. Bakınız, bin yedi yüz ellilerde İngiltere'de maden kazası oldu, iki yüz seksen beş işçi öldü. Fransa'ya geldik. Fransa'da bin dokuz yüzlerde dünya tarihinin en önemli iş kazası oldu. Bin işçi birden öldü. Yani bunlar olağan şeyler. Şunu unutmayalım, ülkemizde ölen işçiler gayet güzel ölüyorlar. Türkiye'de iş kazalarında her gün ortalama dört kişi ölüyor. üç dört kişi de sakat kalıyor. Peki sigaradan, trafik kazasından her sene kaç kişi ölüyor, haberiniz var mı? Son yıllarda ülkemizde işçi ölümleri artarak katlanıyor diyorlar. Peki bunu söyleyenlere soruyorum. Yeni Türkiye'de büyüyen ekonomimizi neden görmezden geliyorlar? Şikayet ederseniz gün gelir elinizdeki iş imkanlarından da mahrum olursunuz. İşletmeleri kapatırsak bu sefer açlıktan ölürsünüz.
Memlekette iki buçuk milyon işsiz var. Hepsi iş iş diye kapıda bekliyor. Her on kişiden biri işsiz. Sen iş bulmuşsun, ekmek bulmuşsun. Daha ne istiyorsun? Haline şükret. Ben devlete senin için ne paralar ödüyorum biliyor musun? Sigorta primleri ne kadar, haberin var mı? Hepsi siz rahat çalışın diye. Ama kadir kıymet bile nerede? Kabahat bizde. Bu kurtlar sofranda, sofrasında sizi beslemeye çalışıyoruz. Bu şirket kaç kişiye ekmek veriyor? Haberiniz var mı? İşçi maliyetleri düşmezse kapatıp gideriz iş yerini.
Bizim işçiler hep cahil. Kafaları basmıyor. Bin saat eğitim de versen güvenlik, güvenlik önlemlerine uymazlar. Sertifika dediler verdik. Uzman dediler getirdik. Daha ne istiyorlar anlamak mümkün değil. kırk yılın başında ufak bir patlama olacak da insanlar ölecek. Ne gerek var kardeşim bu kadar masrafa? Ne kadar güvenlik önlemi alsan da zaten bir yere kadar. Takdiri ilahi, eceli gelmiş, gününü doldurmuş. Azrail geldikten sonra ne yapsak da boş. O gün işe gelmezse, evinde otursa gene ölecek belki, kim bilir. Kaza, cenaze, avukat, dava, tazminat. Yoksa biz de uğraşmak istemeyiz. Kazada en çok mağdur olan biziz yine.
Bizler iş hayatının her sektöründe çalışan, kadrosuz ve güvencesiz çalışan taşeron işçileriyiz. İş yerlerinde denetimimiz yapılmaz. Eğitim verilmez. Patronlarımız hep daha çok iş, daha çok çalışma, daha çok kar peşindedirler. Bu yüzden sağlıksız ortamlarda çalışırız. İş kazalarına maruz kalırız ve ölürüz. Aylardır maaş yüzü görmedik. Eller bayram yaptı, bizim için kan ağladı. Biz bayram yapamadık. Eller kurban kesti, biz kurban kesemedik. Her darlığın bir de bolluğu olur ama olmuyor işte senelerdir. Biz diyoruz ki arkamızdan iki gün ağlayıp üçüncü gün unutacaksınız. Hayatınızda hiçbir şey olmamış gibi devam edeceksiniz. Çalışma Bakanlığı da başta olmak üzere tüm kurum, sorumluların yasalarca cezaların verilmesini en büyük dileğimizdir. Ceza alsınlar ki kimseler tekrar bu hataları yapmasın. Çalışma Bakanımız var, iş güvenliğimiz yok. Sağlık Bakanlığımız var, sağlık güvencemiz yok. Adalet Bakanlığımız var, adalet saraylarımız var. Maalesef içinde ne hukuk var, ne adalet var, ne eşitlik var.